Arkadaşlar, aracımda Simit LPG var. Simit LPG'nin de şöyle gördüğünüz üzere hafif düz değil, yani hafif bir çıkıntısı var. O yüzden şöyle şu şeyi kapatınca böyle hafif böyle üstte kalıyor. Biraz üstüne yük koymaya da falan da korkuyorum. Tam oturmuyor yerine. Ben de bunun için bu Simit LPG'nin etrafına koyacak şekilde şu şekilde straforlar kestim. Bunu Simit LPG'nin etrafına koyup şu şeyin ismini bilmiyorum. Onu da öyle kapatacağım. Bu sayede böyle düz bir zemin oluşturmayı sağlayacağım. Şimdi yerleştiriyorum. Şunu çıkardım. Kestiğim straforu da şu şekilde tüpün etrafına yerleştiriyorum. Şöyle bir parça daha kestim. Onu da yerleştiriyorum. Böylece daha sıkı bir yüzey oluyor. Ardından bagaj paspasını üstüne koyuyorum. Dediğim gibi daha düz, daha sağlam bir yüzey elde etti. Bu şekilde malzemelerimi çok daha rahat koyabilirim.